Mensupları, sizlere en kalbi
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısının ardından yaptığı müzikle ilgili sınırlamayı yirmi dörde çekiyoruz. Kusura bakmasınlar, gece kimsenin kimseyi rahatsız etmeye hakkı yok sözleri Alanya'da da tepki çekmişti. Pandemi kapsamında zor günler geçiren müzik sektörü son kabineden çıkan kararı da yeterli bulmadı. Turizmin ve gece hayatının en önemli noktalarından olan Alanya'da müzisyenlerin yaşadıkları sıkıntıları O Ses Türkiye yarışmasında Alanya'yı Yıldız Tilbe'nin takımında temsil eden müzisyen Cüneyt Güzel ve çalışmalarıyla beğeni toplayan müzisyen Cahit Kılınçel ile konuştuk. Güzel ve Kılınçel pandemi kapsamında yaşadıkları sıkıntıları Alanya Posta T V'ye anlattı. Yaklaşık on beş yıldır müzikle ilgilendiğini ifade eden Cahit Kılınçel bu on beş yılının beş yılını Alanya'da tamamladığını söyledi.
Klişe isminde bir rock grubum var. Alanya'da ve Türkiye'nin birçok şehrinde aslında e, grubumla sahneler aldık.
on yedi yıldır sahnelerde olduğunu söyleyen Cüneyt Güzel ise yaklaşık üç yıldır da turizm sektöründe çalıştığını kaydetti.
Eee, aslen Gaziantep'liyim Eee, ama on beş yıldır Alanya'da eee, yaşıyorum. Alanya'da olmaktan çok mutluyum, çok keyifliyim.
Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın müzisyenler ile ilgili yaptığı açıklamalar çoğu kişi tarafından tepkiyle karşılanırken Cahit Kılınçel ise bu açıklamayı ilk duyduğunda hissettiklerini anlattı.
E, maalesef bir iletişim eksikliği olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü gerçekten e, şöyle bir söylem var. Kusura bakmasın müzisyenler ama kimse kimseyi rahatsız edemez. on ikiden sonra açıklaması e, bütün müzisyenlerin çok ağırına gitti. Çünkü duygusal olarak bir buçuk yıl içerisinde çökmüş bir kitle var karşınızda. Ve onlar sürekli gerçekten sizin ağzınızdan çıkacak kelimelere bakıp ona göre yaşam planlarını kurgulamaya çalışıyorlar.
Pandeminin başlamasıyla birlikte en çok etkilenen sektörlerin başını müzik piyasası çekti. Mekanların kapanmasıyla birlikte müzisyenler ciddi kayıplar yaşadı. Bu konuyla ilgili olarak Cüneyt Güzel müzisyenlerin çok zor durumlardan geçtiğini söyledi.
Hem insani olarak kaybımız çok fazla. Tabii ki bu durumda eee, hayatın her alanını kaybetti, bir yara oldu bizim için ama eee, müzik sektörü bundan en çok eee, etkilenen sektörlerden biri oldu ve, ve eee, bundan beri de eee, hiçbir şekilde henüz daha kendimizi toparlayabilmiş değiliz.
Müzik sektöründe yaşanan sıkıntılar aslında uzun süredir yaşanırken pandemiyle birlikte daha görünür hale geldi. Hala sigortasız çalışan birçok müzisyen varken bu sistemin düzeltilmesi için neler yapılması gerekenleri Alanya'nın tanınmış müzisyenleri Kılınçel ve Güzel açıkladı.
Evet, yani kökten aslında bunun e, Devlet tarafından planlanması gereken bir düzen olması gerekiyor. Çünkü bu bir yandan e, şimdi pandemide şöyle bir sıkıntıyla karşılaştık. Sigortalı işlerde çalışıp işini yapamayan e, insanlar e, kısa çalışma öde- ödenekleriyle bir şekilde devlet desteklerinden faydalanabildi. Ben kendi şahsım adına mekanla sigortalı bir anlaşma düzenine girdim. Aslında olması gereken bu. Müzisyenleri daha iyi anlayabilirlerse e, emin olsunlar ki karşılığını zaten o duygusal insanlar fazlasıyla verecektir diye düşünüyorum.
Bir yerde sesiniz kısılıyor, işte saz çalıyorsanız bir kolunuzdan bir sakatlık geçiriyorsunuz ya da Allah göstermesin diyeyim herhangi bir rahatsızlık geçirdiğinizde yeteneğiniz elinizden alındığında ya da yeteneğiniz elinizden bir şekilde sınırlandığında her şeyin farkını daha iyi anlıyorsunuz. Eee, bu anlamda da müziğin ne kadar sendikalaşması gerektiğini anlamış olduk. Eee, sonrasında da, eee, işte işler kötüye gittiği zaman da işte, eee, biz birbirimize sahip çıkmalıyız deyip.